Ben o zaman biraz rivayet hadis okuyayım. Tabii ki, tabii Bence o, ki. Evet. çok memnun oluruz. Bakın diyor ki Mehdi insanlara malı ve eşyayı dağıtırken saymadan bol bol dağıtacaktır. İnşallah. Saymadan. Maşallah. İnşallah. El Kadul Muhtasar fi Alametin Mehdi'l Muntazar. Bunlar bin yıllık, 800 yıllık, 1100 yıllık eserler, 1200 yıllık eserler. Mehdi adil bir hakem olarak çıkacak, adaletli bir hakem olarak yani hüküm verici olarak çıkacak. Eşyayı ve malı dağıtacak. Fakat bolluktan dolayı kabul eden olmayacaktır. O kadar bol olacak diyor artık kabul eden yani adam diyor evim, ocağım her yerim doldu. Allah razı olsun. Teşekkür ederim İnşallah. i̇nşallah. <laughs> Ümmetimde Mehdi çıkacaktır. Allahu Teala Hazretleri insanları zengin kılmak için onu gönderecektir. Bütün insanlar zengin olacaktır. Fakir kalmıyor inşallah. i̇nşallah. Tabii. Bakın bu çok önemli. Evet. Fakir kalmayacak Mehdi devrinde. İnşallah. Hiçbir dönemde olmamıştır. Evet inşallah. Evet, evet. Yani evet, mutlaka doğru fakir kalmıştır. Işte. Mehdi döneminde kalmıyor. İnşallah. i̇nşallah. i̇nşallah. Yani rivayetler de var. Evet. Yani o tarzda yardım edecek insan kalmıyor. <gülüyor> i̇nşallah. İnşallah. <laughs> o zaman ümmetim nimetlenecek. Hayvanlar bolluk içinde, arzın nebatatı çok fazla olacak. Hazreti Mehdi insanlara eşit şekilde bol bol mal dağıtacaktır. Mehdi çıkmadan önce Mağrip'te karışıklıklar, fitneler ve olacaktır. Şimdi anarşi, terör, kargaşa her şey oluyor ya. Hı hı, evet. İnsanlar korkuyor, birbirine çok korkuyorlar. Tabii. Çekiniyorlar, kork yani korku herkese hakim aşağı yukarı. Hı. Yani yüzde verirsek çok büyük bir oranda insanlar korkuyor birbirlerine. Açlık ve hayat pahalılığı olabilineceği olacak. Ekonomik kriz olacak diyor. Evet. Varsan. Evet. Var evet. İmam-ı Şerani Hazretleri belirtiyor, bildiriyor bunu. Ölüm kıyamet, ahiret ayet ahiret zaman alametleri 440. Eee Sonra onun ardından bir yıl gelecek diyor e, ayette Cenab-ı Allah. E, insanın bol bol yağmuna kavuşacak, bol bol meyve sakıp e, süt sağacaklar. Bu işte e, Kur'an'daki işarettir. Yani 2014 yılında olacak olaylar inşallah. İnşallah. İnsanlar bir ölçek buğday ektiklerinde karşılığında 700 ölçek bu, bulacak. Bu e, gen teknolojisine gelişmelere işaret eden bir hadis bu. Onun zamanında insan birkaç avuç tohum atacak, 700 avuç hasat elde edecektir. Yani olağanüstü tabi bu rakamlar genellikle çokluk anlamında kullanılıyor. Yani çok çok fazla karşılık alacaklar anlamındadır. Onun devrinde ümmetin gerek iyileri gerekse de kötüleri bakın. Komünisti, dinsiz, imansızı da bakın. Bak gerek kötüleri diyor. Bak gerek iyileri gerek kötüleri. Misli asla görünmemiş şekilde pek çok nimetlere sahip olacaktır. Çok yağmur yağmasına rağmen bir damlası bile boşa gitmeyecek toprak bir tek tohum istemeden verimli ve bereketli olacaktır. Ee, bakın misli asla görülmemiş şekilde diyor. Mesela hiç dünyada görünmemiş şekilde. Pek çok nimete sahip olacaktır. Onun değerini yok. Ümmetin gerek ileri ve gerekse kötülere. Tabi bu ümmetinde yani mesela kötü derken tabi Kur'an'a göre Cenab-ı Allah katında itaatsiz bir insan kötü yoldadır. Yanlış hmm. yoldadır. Evet. O anlamda yoksa yani biz ey, kötü adam demeyiz ona. Evet, Ama inançsızsa tabii zaten kendisi söylüyor yani Kur'an'a göre e, küfr hükmündedir yani. Evet. Dinsiz hükmündedir. Yani dinsiz olduğunu zaten kabul ediyor bir şey yok. Ama insana ters davranılmaz, hakaret edilmez, aşağılanmaz. E, saygısız davranılmaz. Hı hı. Hakları tam verilir. Evet. Yani ona insani yaşantısında herhangi bir baskı, herhangi bir şiddet ya huzursuzluk maddelere getirilmez. Ee, Mehdi zamanda gökyüzü yağmurundan hiçbir şeyi esirgemeyecek ve cömertçe bol bol yağacak. Yeryüzü bitkilerini hiçbirini eksik bırakmayacak ve muhakkak onları kemaliyle bitirip ortaya çıkaracaktır. Hatta yaşayanlar kendilerine bulunan nimetleri görmeleri için ölülerin de hayatta olmalarını temin edecekler. Yani mesela keşke şu ağabeyim de yaşayan, şu kişi de görseydi, şu akrabam da görseydi diyecekler diyor. E, Cabir Abdullah'tan rivayet etmiş. Resulullah buyurdu ki ümmetimin sonunda Mehdi gelecek. Malı adaletle e, adaletle saymayacak. Avuç da avuç diyecek. Dağıtacaktır diyor. İnşallah. İnşallah. Adaletle. Ebu Said el-Hudri'den rivayet edilmiş. Resulullah buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem ümmetimde el Mehdi vardır. İnsanlar ona gelecek. Ey Mehdi bana da mal e, ihsan et diyecek. Mehdi de onun esvabını taşıyabileceği kadar bol bol mal dolduracaktır diyor. benim ümmetim o devirde öyle bir refah bulacak ki o güne dek onun misli kesinlikle bulunmamıştı. Bakın. Dünya tarihinde bir misli yok diyor Cenab-ı Allah. Resulullah yani. o kadar bolluk var. Yer yemişini gıda ürünlerini verecek ve insanların hiçbir şey saklamayacak. Mal da o gün çok birikmiş olacaktır. Adam kalkıp ya Mehdi bana da mal ihsan et diyecek. Mehdi de ona ihsan edecektir diyor. Eee Hz. Resulullah şöyle buyurdu. Siz o gelene görünce yani Mehdi'yi görünce kar üstünde emeklemek sureti de olsa ona gidiniz diyor. İnşallah. Yani kar üstünde yerlenmesi, sürüklenerek de olsa mutlaka Mehdi'nin yanına gidiniz. Çünkü o Allah'ın e, halifesi Mehdi'dir. Yani biliyorsunuz diğer e, Ebu Bekir'e, Osman'a alay hep halifeti Resulullah denmiştir peygamberin halifesi. Hı hı. Mehdi için Allah'ın halifesi demiyor. Maşallah. Yani doğrudan Allah'ın görevlendirdiği i̇nşallah. olarak inşallah İnşallah. Horasan cihetine gelen siyah sancaklar gördüğünüzde onlara katılın. Zira onların içinde Allah'ın halifesi Mehdi vardır. Yani, yani Mehdi'nin Horasan taraflarından, Kafkasya taraflarından geleceğini işaret ediyor. Yani köken olarak oralardan hı hı. geleceğini işaret ediyor hı hı. ki hep seyitler o taraflardadır. Biliyorsunuz. Hı hı. Yani Cengiz Hülagü fitnesi zamanında o taraflara hicret etmişler, gizlenmişler. Kafkasya, Horasan taraflarına gizlenmişler. Yüksek yaylalıklara gizlenmişler ki e, orada bir e, katliam olmasın, kendilerini muhafaza etmek için. E, sonra da yine e, bu e, komünist darbeden sonra Rusya'da hı hı. o zaman da yine seyitlere karşı bir saldırı oldu. Onlar da Osmanlı döneminde buraya geldiler. E, bizim akrabalarımız da hep öyle seyitler oradan o dönemde e, icret ettiler Türkiye, yi. Osmanlı e, hükümetinin yardımıyla yüksek yayalık yerlere geldiler. E, bizim babamın tarafları Bala'ya geldiler. Yükseklik or çok yüksektir Bala, Ankara Bala. Alçak yerlerde yaşayamıyorlar. yani, <laughs> yani soğuğa alışık oldukları için Osmanlı hükümeti onları hep yüksek yerlere geldi. Mesela e, dedemlerini Batman Köyü'ne göndermişler. E, Dumanlı yaylasına yani 2000 küsur metre yüksekliğe düşün evet. öyle çok yüksek bir yer. İnsan gitti mi böyle bir hissediyor <laughs> yani yüksekliği. Allah'ın nurunu şeytandan Allah'a sanırım. Allah'ın nurunu ağızlarıyla söndürmek isterler. Kafirler istemesi de Allah nurunu mutlaka tamamlayacaktır. Mehdiye işaret eden bir ayettir bu. Ee, puta tapanlar hoşlanmasa da çünkü darbiniz biliyorsun puta Hı -hı. tapıyorlar. Evet. Dinini bütün dinlerden üstün kılmak üzere sosyal, siyasi, iktisadi her yönde, İslamiyeti üstün evet. kılmak üzere peygamberini doğru yolu hak dinle gönderen Allah'tır. Evet. Peygamberimizin getirdiği evet. hak din işte bütün dünya hakim olacak ve Kur'an'ın ayeti tam tahakkuk etmiş olacak inşallah. İnşallah. Ee, gerçeği batının başına çarparız bakın beynine ve onun beynini parçalar. Yani fikir savaşı olacağını Kur'an işaret ediyor, görüyor musunuz? Evet. Böyle bir batıl ortadan kalkar. Şu an olduğu gibi tarvizim, materyalizm ortadan kalktı. Evet. Nasıl yaptı? Evet. Beynine ne yöneldik? Allah'a yakıştırdığınız vasıfları ötürü yazıklar olsun size diyor. Yani e, Allah yaratmadı diyorlar, değil, değil mi? mi? Evet. Atomlar yaratır diyor. Güzel. Allah da yazıklar olsun diyor size evet. diyor. Yani bunu evet. akledemediğiniz için, bunu düşünemediğiniz için yazıklar olsun size diyor. Suçlular istemese de Allah sözleriyle hakkı gerçekleştirecektir. Onlardan öncekiler de hile yapmıştı fakat bütün hileleri bozan Allah'tır. Herkesin yaptığını bilir. Kafirler bu yurdun sonu kimindir yakında bilecektir. Yani dünya yurdunun kime ait olduğunu yakında bileceklerdir diyor. İnşallah. Allah'a ait olduğunu Allah gösterecek işte Mehdi'nin ve İsa'nın evet. hakimiyetiyle bu ayette tam tahakkuk etmiş olacak. Ey Muhammed de ki size söz verilen yakın mıdır yoksa Rabbim onu uzun süreli mi kılmıştır ben bilmem. Ee, hor gülüp ezilen kavmi bereketli kıldığımız yerin doğusuna batısına bir çıkılıp yerleştirdik. İslam her yere hakim olacak inşallah. İnşallah. İnşallah.